Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Evet arkadaşlar, Survivor 2026 birinci bölümü dün akşam hepimiz izledik. Birinci bölümünde dokunulmazlığı kazanan ünlüler olmuştu. Kaybeden gönüllüler oldu arkadaşlar. Ve gönüllerde kim potaya girdi sorusuna arkadaşlar, Beyza ve Lina ikisi birlikte potaya girmiş oldu. İkisinin sayıları bir çıktı. Sayıların bir çıkması hani hepimiz biliyoruz Survivor takipçisi olarak. Normalde hani takımda oy olarak kimin iyiyse, takımın en iyisi kimse o kişi diğer kişinin ismini söyleyerek onu potaya koymuş oluyor ama şu anda daha ilk bölüm olduğu için ve ilk bölümde daha hani kimin başarılı olduğu öyle bir oy falan toplanmadığı için maalesef kimse bir şey diyemedi ve ikisi birlikte potaya girmiş oldu arkadaşlar. Peki bu ikinci dokunulmazlığı sizce kim kazanacak? Yani bence arkadaşlar yine benim kendi fikrime göre kim kazanacak? Ünlüler kazanacak. Peki sizce kim kazanacak? Yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmanızı da rica ediyorum. Artık Survivor boyunca beraberiz. Başladık arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.